Merhaba arkadaşlar, AysunCA Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir desen örneği göstereceğim. Gerçekten görünüşü ve tarzı gerçekten muhteşem bir desen. Ben bunu polyester makrame ipiyle yaptım. Şimdi örneğini size arkadaşlar yün iplikte göstereceğim. Bu sayede her iki doku arasındaki desen farklılığını görebilirsiniz. Bunu istediğiniz projede kullanabilirsiniz. Ee, kağıt iple çantada çok güzel olacağını düşünebiliyorum. E, düşünüyorum. E, polyesterden ziyade pamuk makrame ipliğinde e, runner olarak daha ince iplikte, benimki üç milim bir makrame ipliği, daha ince olan inanılmaz güzel bir runner modeli olabilir. Ee, siz projeden neler yaparsınız? Bu desenden neler yaparsınız? Yorumlara e, tavsiyelerinizi bırakırsanız sevinirim. Aynı zamanda abone değilseniz kanalıma abone olur, beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi desenin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Desenimiz arkadaşlar on beş ve katlarından oluşuyor. Yani siz projenizi hangi ebatta ve boyutta yapacaksanız on beş ve katları olarak on beş, on beş, on beş ve katları olarak e, desenimizi onun üzerine oturtursanız, o şekilde e, deseninize başlarsanız sizin için daha iyi olacak. Ben kalın bir örgü ipliği kullanacağım bugün arkadaşlar göstermek için ve küçük bir model göstereceğim için bunu üç modelde yaptım. Bunu da yine üç, e, üç yaprak olacak şekilde göstermek istiyorum yine. Tığım da üç milim sanırım uygun olacaktır. Şimdi on beş tane ve katları, yani üç model oluşturacağım için kırk beş tane zincir çekiyorum. Ve kırk beş. Şimdi ilk aşamada arkadaşlar bir sıra e, ikili trabzan olarak örüyoruz. Bir sıra ikili trabzan örüyoruz. kırk beş tane ördüm, e, zincirimi çektim ben. bir, iki, üç tane ipliğim kalın olduğu için e, siz ipliğinizin inceliğine göre burayı iki tane de yapabilirsiniz. Benim ipliğim kalın olduğu için ve tam kırk beşinci şeyimden, zincirimin başlama noktasından bir ikili trabzan oluşturuyorum.
Ve başa kadar ikili trabzan yaparak geleceğim arkadaşlar. Evet, kırk beş tane trabzanımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Desenimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç kere tığımıza dolayıp bir boş bırakıp şuradaki ilmeği boş bırakıp yanındakine bir, iki, üç, dört kere de çıktığımız bir trabzan oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç kere dolayıp yine bir boş bırakıp yanındakine dört kere de çıktığımız bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir, iki, üç dolayıp bir boşluk, yanındakine dört kere çıktığımız bir trabzan. Bir zincir, bir, iki, üç kere dola, bir tane boş bırak, yanındakine ilmek alarak dört kere çıktığın bir trabzan yap. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımız oluştu normalde arkadaşlar. Bir tane zincir çektik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncının tepesinden oluşturduğumuz trabzanları birleştiriyoruz. Şu şekil.
Şöyle çekeyim daha net gözüksün. Şimdi altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip bir, iki, üç kere dolayıp yine bir boşluk bırakıyoruz. Yanındaki trabzanın tepesinden bir, iki, üç, dört kere çıktığımız bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir, iki, üç dola, bir tane boşluk bırak, yanındakine bir, iki, üç, dört. Bir dörtlü trabzan yap. Bir zincir, bir, iki, üç dola, bir boşluk bırak. bir, iki, üç, dört, beş. No, toplamda beş tane trabzanımız oluştu arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekeceğiz. altı tane boşluk bırakacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncının tepesinden bir tane sık iğne ile birleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekeceğiz. bir, iki, üç dolayacağız. Bir boşluk bırakıp bir trabzan yapacağız. Dörtlü trabzan. Ya da üçlü trabzan mı oluyor? Dörtlü trabzan. Dört kere de çıkıyoruz. bir, iki, üç. Bir boşluk bırak. Ah, zincir çekmeyi unuttum. Bir zincir. Aralara birer zincir çekiyoruz. Üç kere doluyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. dört. Bir zincir. bir, iki, üç dola. Bir boşluk bırak. Bir zincir çek. altı boşluk bırakacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya. Burada birazcık ben ucada yaptığım için bir tane kaldı. Önemli değil. bir, iki, Zincir çekip, hatta üç tane ipim kalın olduğu için zincir çekip döndüm arkadaşlar. Şimdi burada bir tane dolayıp bir tane boşluğa trabzan yapacağız. Bir tane trabzanın tepesine trabzan yapacağız. Bir boşluğa, bir trabzanın tepesine yaparak zincire kadar geleceğiz. Bir boşluğa, bir trabzanın tepesine. Şimdi çektiğimiz zincirin üzerine altı tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doladık. Şuradaki boşluğa bir trabzan, bir tane trabzanın tepesine, bir tane boşluğa, bu şekilde devam ediyoruz. Zincirlerin üzerine altı trabzan, bir boşluğa, diğerlerinin üzerine bir boşluğa, bir trabzanların üzerine birer trabzan gelecek şekilde bu sıramızı bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Buraya altı tane trabzan. iki, üç, dört, beş, altı.
Bir tane boşluğa, bir tane de trabzanımızın tepesine. Bir tane tepesine battım ve şu boşluğa altı tane iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımı oluşturdum. Son trabzanı şunun tepesine basarsak şu kenarımız daha güzel olacak arkadaşlar. Ben bunda öyle yapmadım. Şu kenarlar birazcık e, şey oldu ama bunda bu tepesine batacağım son trabzanımı. Daha güzel duracak. Evet. altı tane trabzanımı yaptım. Şimdi yukarıya dönüşte bir püf noktası var arkadaşlar. Şimdi şu damarlarımız bu tarafa bakıyor. Böyle gelirken de bu tarafa bakıyor. Desenin güzelliği bu zaten. Yani şöyle yere yere durması, böyle yaprak yaprak durması. Bunu sağlamak için de şurada bir püf noktası var. Burayı çok dikkatli e, izlemeniz gerekiyor ve ben çok yavaş anlatacağım. E, tekrar yavaşlatarak izleyebilirsiniz tabii ama anlamadığınız zaman e, kafanız karışabiliyor. O yüzden de yavaş anlatacağım. Şimdi altı tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Desenimi çevirdim. bir, iki, üç doladık mı arkadaşlar? Şuradakini bırakıp yanındakine trabzanımızı bir, iki, üç tane çıktık. iki tane kaldı. Bekletiyoruz. bir, iki, üç dola. Bir tane boş bırakıyoruz yine. Bir tane trabzanımızı yaptık. üç kere çıkıp dördüncüyü bekliyoruz. bir, iki, üç. Bir tane boş bırakıp bir tane yine trabzanımızı yapıp en sonuncu bakın dört tane ilmeğim oluştu tığda ve bunu hepsini topluyorum. Bu işlem yaprağımızın bu tarafa dönmesini sağlıyor ve alttaki yaptığımız şu işlemi tam tersini yapacağız şimdi. altı tane zincir çekiyorum. Bakın dört tane, şimdi burada beş tane şeyimiz oluşuyordu ya trabzanımız. Şimdi dört tanesi oluştu. beşinci yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir tane boşluk bırakıyorum ve buraya sık iğne ile birleştiriyorum. altı tane trabzanımız hazır. Şimdi bir tek bir, iki, üç kere dolayıp bir, iki, üç, dört, beş, altıncısının tepesinden trabzanımızı yapıyoruz.
Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç doluyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Yanındakine trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir, bir, iki, üç dola, bir boşluk bırak. Yanındakinin tepesine bir, iki, üç, dört kere de çıktın, trabzanı yap. Bakın üç tane oluştu. Gördünüz mü? Desen yavaş yavaş çıkıyor. Bir zincir, üç dola, bir boşluk bırak. Yanındakine bir, iki, üç, dört kere de çık. Bir zincir, dört tane damarımız oluştu. Şimdi beşinciyi yapacağız ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Bir boşluk bırakıp bir tane sık iğne ile birleştirdik. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç kere doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluk. Altıncısının tepesine trabzanımızı oluşturuyoruz. Bir zincir, bir, iki, üç dola, bir boşluk bırak, diğerinin tepesine trabzanını oluştur. Bir zincir, bir, iki, üç dola, bir zincir, üç dola, bir boşluk bıraktık. dört tane damarımızı oluşturduk. Beşinciyi ne yapıyorduk? Zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yapıyorduk yine? Bir bırakıp diğerine sık iğne ile birleştiriyorduk. Şimdi bir zincir çekeceğiz. Şimdi şunun aynısını buraya yapacağız arkadaşlar. Bir zincir çektim. bir, iki, üç doladım. bir, iki, üç, dört boşluk bıraktım. iki, üç, bunu direkt çıkıyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç kere doladım. Aynı yere arkadaşlar. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. Yanındakine tepesine trabzanın batıyorum. üç tane burada dalımız olacak. Yani yarı yarısı, yaprağımızın yarısı olacak. Şimdi üzerine bir, iki, üç tane zincir çekip dönüyorum ve bir boşluğa, bir tepesine batarak trabzan oluşturuyorum. Şimdi trabzanı yaptığımızda desen daha iyi çıkacak arkadaşlar. Gözünüzü korkutmasın, zor değil gerçekten. Şimdi buraya bir tane battık. Şuraya altı tane, tam tersini yapacağımız için altı tane trabzanımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. İkinci, üçüncü sıradan sonra ezberliyorsunuz arkadaşlar deseni. Yani ondan sonra kolay gidiyor. Zaten bir şurası önemli. Başlangıç ve bitiş. Ee, buradan başlangıcı oluşturduğunuzda otomatikman desen gidiyor. Kafanız karışmıyor yani. Bir boşluğa, bir trabzanların tepesine batarak ilerliyoruz. Buraya altı zincirimizin üzerine altı tane trabzan. altı tane trabzanımızı oluşturduk. Ve buraya her bir trabzanın başına bir tane batarak Şimdi bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Şu bölümü de göstereceğim. Yukarıya nasıl çıkacağız diye kafa karışıklığı olmasın. Şuradaki işlemin aynısını yapacağız. Yani ne yapmıştık? bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Döndük. bir, iki, üç doladık. Bir boşluk bırakıp yanındakine trabzanımızı oluşturduk. Bir zincir çektik. bir, iki, üç kez dolayıp bir boşluk bıraktık. Yanındakine battık. Bir zincir, üç doladık, bir boşluk bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekeceğiz. Ne yapıyorduk? altı tane boşluk bırakıp bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane boşluk bırakıp buraya birleştiriyoruz. Şu aşağıdaki yaptığımız işlemin aynısını yukarıya yapacağız arkadaşlar. Ben burayı yapayım. Ee, üstteki trabzanı da yapayım. Desenimiz tam olarak ortaya çıksın. Dönüyorum. Evet arkadaşlar. Son sıramızı da yapıyorum. Bir boşluğa, bir trabzanın üzerine batarak desenimiz ortaya çıktı. Evet, evet arkadaşlar. Desenimiz yün iplikle bu şekilde. Gayet muntazam. Ütüsü yok şu anda. Yapıldığında, ütüsü de olduğunda gayet güzel duracak bir model. Birçok projenizde kullanabileceğiniz harika bir tasarım. Makrame ipliğimizle de bu şekilde.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Model hakkında herhangi yapamadığınız bir konu olursa veya e, anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya Instagram'dan dediğim gibi AysunCA Tasarım aynı logoyla beni bulup e, oradan da soru e, sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. E, tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.